Hindistan'ı topa tutan kaşifi inceleyelim mi? Vasco da Gama 15 ve 16. yüzyılın en önemli denizcilerinden biri olarak kabul edilir. Portekizli kaşif Avrupa'dan Hindistan'a deniz yoluyla ulaşan ilk kişi olmasıyla tarihe geçmiştir. Onun keşifleri dünya ticaret yollarını kökten değiştirmiş ve Avrupa'nın sömürgecilik dönemine girmesine öncülük etmiştir. Vasco da Gama 1460 ya da 1469 yıllarında Portekiz'in Sines kentinde doğdu. Genç yaşlardan itibaren denizcilik ve navigasyon konularında kendini geliştirdi. O dönemde Portekiz denizcilikte büyük bir atılım yaparak Afrika kıyılarını keşfetmeye başlamıştı. Bartolomeu Dias'ın 1488'de Ümit Burnu'nu keşfetmesiyle Hindistan'a deniz yoluyla ulaşma hayali Portekiz'in en büyük hedeflerinden biri haline geldi. Bu zorlu görevi üstlenmek Kral 1. Manuel tarafından Vasco da Gama'ya verildi.